Evet, ben Necati Kanbur. 1940 yılında Rize'nin Pekmezli köyünde doğdum. Dünyaya geldim. İlk okulumu orada okudum. O zamanlarda, o dönemlerde çok fakirlik vardı. Köyde yaşadık. Ta ki 16 yaşına gelinceye kadar köydeydim. Köyde bazı işler yapmaya heveslendim. Marangozluk yaptım. Para kazanmak için her türlü çareye başvurdum. En nihayet 1956 yılında İstanbul'a geldim. İstanbul'un Paşabahçesi'nde merkezde bir marangoz atölyesini satın aldık. O atölyeye bir 15 sene çalışma yaptık. Onun daha işlerimizi genişlettim. Az bir kazançla idare ettik vaziyeti. O zaman bu kadar işleri yoktu. Paşabahçe'ye gelince Paşabahçe'de öyle kalabalık yoktu. İstanbul'a geldiğimde İstanbul'un nüfusu 850 bindi. 1 milyon bile değildi. Paşabahçe içerisinin çoğu Rum'du. Onlarla ben esnaflık yaptım. Hani beni tanımazlar, iş vermezdiler, etmezdiler. Öyle çok sıkıntılar çektik yani. İşimizi büyüttük. Başka bir yer açtım. 1969'da başka büyük atölye açtım deniz sahilinde. Oraya da 5-10 sene kaldım. 10 sene sonra bu fıstık altında bir evim esas fıstık altındaydı. Oraya bir gecekondu yapmıştık. Ona yaşıyordum.
Orada bir yer aldım. Orada işimi büyüttüm. Orada bir atölye kurdum. 1989 yılında belediye meclis üyesi seçildim birinci sıradan. Belediye meclis üyeliği yaptım. Belediyemiz yeni kurulduğu için çok olanakları yoktu. Beykoz Belediyesi büyük bir toprağa sahip. Onun için az nüfus, çok toprak olduğu için hizmet getirme bakımından biraz zor oluyordu o sıra. Ben belediye başkan vekili yaptığım dönem, o dönem 300 küsur bin nüfusu vardı. Ona göre milli hasıladan Beykoz'a pay gelirdi. O paydan biz yetiştiremezdik. Yani personel paralarını vermeye yetmezdi. Başka bir geliri de yok Beykoz'un. Öyle fabrikalar vardı. Fabrikalardan bir şey alamazdık yani o sıra. Oteller yok. Bilmem imar durumu veremezdik. İmar durumu yoktu bu yakaya. Beykoz'a yerleştiğim dönemde Beykoz böyle değildi. Daha insanlar birbirine yakındı. Esnaflar birbirine yakındı. Mesela bir esnaftan gidip bir şey aldığın zaman ikinci bir şey arkadaşına gönderirdi seni. O vardı yani. Bu daha çok Rumlarda vardı. Rum esnaflarında vardı. Rum esnaflarından ben çok memnunum çünkü Türk esnaflarından daha çok insanlara yakındır yani. Daha çok öyle kazık atma yahut ne bileyim fahiş fiyat söyleme yoktu onlara. Vesayet yoktu bu. Beykoz, Üsküdar arasında 4 tane belediye otobüsü alındı o sıra. 4 tane belediye otobüsünün ikisi tamirhanelere dururdu, ikisi çalışırdı. Millet, işçiler hep yollara kalırdı gece sabahleyin bilakis. Sabah vapurları vardı. İstanbul'a giden işçileri taşırdı 6:45. O vapura herkes yetişirdi. Direkt vapur, direkt Galata Köprüsü'ne yanaşırdı o vapur. Böyle millet gider gelirdi. Bir yaşantı vardı öyle. Ama insanlar gene de o zamanlar mutluydu yani. Böyle bir şey yoktu.
Öyle içki falan içmezdim. Arkadaş grubumuz vardı. Arkadaş grubuyla iş paydosunda birleşirdik, kahvelere giderdik. Okey oynardık, iskambil oynardık, 6 kişilik iskambil. Öyle bir geçirirdik vakitleri. Ve çok da iyi olurdu yani. Hani akşam sinemalara giderdik. Yani her akşam gidemezdik de haftada bir defa mutlaka giderdik yani. Eskiden ben geldiğimde Beykoz'da bir sinema vardı. Bir tane de Paşabahçe'ye yapıldı. Paşabahçe'ye Ali Bey vardı, Erzurumlu. Çiftliği vardı yukarıda. Çiftliğini sattı, bir sinema yaptı. Hala durur o bina fakat sinema olarak değil tabii, değiştirmişler. O sinemaya giderdi. O sinemanın hatta koltuklarını ben yaptım marangoz olarak. <laughs> Yani o zaman bana yaptırdılar. Ondan sonra yazlık sinema vardı bir de. Paşabahçe Beykoz yolu kıyı üzerine. O yazlık sinemaya gece giderdiler. Daha sonra bu benim olduğum yer bir çayırdı böyle, bir kişiye aitti. Burayı o kişiler yazlık sinema yaptı. Şöyle etrafını duvar çevirdiler. Burası yazlık sinema vardı ve bizim aile çalıştırdı bu sinemayı. Komşuluk ilişkilerimiz çok değişik bir şekildeydi. Çok iyiydi. O günleri arıyoruz hala. Çünkü komşular her akşam bir yere toplanır, birinin evine giderdik, sohbet ederdik, konuşurduk, derdik, gülerdik. Arkadaşlarımızla, çocuk arkadaşlarımızla oynardık. Dışarılara sere serpe oynardık. Birinin bir işi olduğu zaman imece usulü onu mutlaka komşularla toplanır yaparlardı. Sen iyiysen komşun da iyidir. Yani bunu kabul etmek lazım. Sen eğer kötüysen komşun iyi olmaz. 1963 yılında evlendim. Askerden geldim 1962'de. 63'te evlendim. Onunla tam 44 yıl yaşadım. 44 yıl sonra eşimi kaybettim.
Eşimi kaybettikten sonra 5 sene evlenmedim. 2 tane çocuğum var. O çocuklar benlendi. Birini evlendirmiştim. Biri evli değildi, kız olan. Evlenmeyeceğim demişti. Ben evleneceğim dedim, kabul etmediler. Baktım ki bozulacak bunlar, dağılıp gidecekler, gitmesinler diye hiç onlara şey etmeden gittim. Üsküdar'dan bir ufak daire aldım. Onlara habersiz. Ondan sonra geldim, çocuklara her şeyi bıraktım. Evi, bir katında biri oturuyor, bir katında biri. Altta yerleri de kiraya ait zaten. Öyle bunları memnun ettim. Şimdi çok iyiyiz. Yani çocuklarım da memnun, ben de memnun. Onları dağıtmadan, onları kırmadan hayatımı sürdürmeye çalışıyorum. Üsküdar'da şu anda ikamet ediyorum. 1960 senesinde Mayıs ayıydı. Burada bir gecekondu yapıyorduk İstanbul'da. Gecekonduya çalışırken birden bir radyo vardı o zaman, televizyon falan yoktu. Bir radyom vardı evde. Radyo baktım anons yapıyor. Memlekete ihtilal olmuştur. Üzüldük tabii o zaman, hani Menderes 20 yaşında delikanlıyım, hani siyaset nedir bilmem. Ama bir başbakanın öyle yakalanıp asker tarafından hapse, Yassıada'ya getirilmesi bilakis beni çok üzdü. Beni değil, bütün Türk milletini üzdü. Kim olursa olsun. Ondan sonra 80 ihtilali oldu. 80 ihtilalinde yine Paşabahçe'de evimdeyim. Öyle yine duydum. Kenan Evren yönetime el koymuş. Yine huylandık. Bu nedir? Yani ikide bir askeri darbe bu ülkede yakışmıyor dedik. Neyse biz dememizle olmadı tabii. Onlar bildiğini okudu, istediklerini yaptılar, vurdular, kırdılar. Çok milletin canını aldılar. Çok gençlerimiz gitti. Yazık oldu. Ya, o kadar gençleri astılar.
Ne için? Sebep ne? Bu adamlar ne? Yani ne istiyordular? Yani insanlar özgürlük istiyor, barış istiyor. Barış isteyen bir insanı sen nasıl asarsın? Ya böyle bir şey var mı dünyada? Bunları yapmışlar. Bunlardan çok çektik yani daha doğrusu. Gençlerimize vermek istediğim tavsiye şu. Hiçbir zaman kimsenin şeyine kapılmasınlar. Huzur içinde, barış içinde yaşamaya devam etsinler. Beykoz'da yaşamak olmaktan çok memnunum. Çünkü Beykoz daha önceden de şimdi de hala bir köy havası var. Yani rahat yaşanan bir yerdir burası.